Tele bir kanalında Tuncay Mollaveisoğlu'nun sunduğu Anında Manşet programında konuşan gazeteci Uğur Dündar, on beş Temmuz'dan sonra kaybolan silahların yirmi Tugay'ı silahlandırabilecek şekilde en az yüz bini bulduğunu iddia etti. Kayıp silahların Türkiye'nin bir numaralı milli güvenlik sorunu olduğunu belirten Dündar, FETÖ paralel devlet yapılanmasıyla mücadele ediyorsunuz ama onunla mücadele adı altında başka bir paralel yapılanma içine mi girdiniz diye sordu. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra kaybolan silahlarla ilgili Dündar, yirmi Tugay'ı silahlandırabilecek kadar kayıp silahtan söz ediyoruz. Tugaylar minimum beş bin askerden oluşur. En az yüz bin kayıp silah söz konusu diyerek şöyle ekledi. Türkiye geçmişte çok kanlı olaylar yaşadı. Bu acı tabloyu yaşamış kuşaklar olarak kayıp silahlar dendiğinde tüylerimiz ürperiyor. Ülkeyi yönetenlerin de tüylerinin ürpermesi lazım. Bu silahların günü geldiğinde kime döneceğini hiç kimse kestiremez. Eski bir istihbaratçı ile daha önceden yaptığı bir röportajını hatırlatan Dündar, şu anda Türkiye'ye her türlü ağır silah, her türlü uyuşturucu girebiliyor. Türkiye kaçak silah ve uyuşturucu kaçakçılığı için bir üs haline geldi dediğini aktardı. Emekli Tuğgeneral Haldun Solmaztürk'ün kayıt dışı silahlarla birileri tarafından paralel güç kurulduğu iddiasını paylaşan Dündar şöyle devam etti. Sedat Peker de son açıklamalarıyla bu paralel gücün nasıl kurulduğuna ve kimler tarafından devam ettirildiğine yönelik iddialarda bulundu. İsimler verdi, yer gösterdi. Onu doğrulayan açıklamalar geldi arkasından. Kasayla Kalaşnikovların dağıtıldığını söyledi. Bu hakikaten ülkenin şu anda bir numaralı güvenlik sorunudur. Ben bundan daha önemli bir konu bugün için düşünemiyorum. Nerede kardeşim bunlar? Peker'in ilk iddialarından itibaren Meclis Soruşturma Komisyonu kurulmalıydı. Ne yazık ki iktidar cenahının oylarıyla her girişim püskürtülüyor. Bu konu görmezden gelinecek bir konu değil. Özellikle muhalefet partilerinin bütün güçleriyle kayıp silahlar konusunu yüksek sesle dile getirmeleri ve bu konunun üzerine gidip hesabın verilmesi gerektiğini ifade eden Dündar, halen bu silahlar kimlerde? Kardeşim kimler dağıttı bunu? Ne amaçla dağıttı? Mermileri kimler getirdi sorularını sordu. Uğur Dündar bir kez daha bu konunun bir numaralı milli güvenlik sorunu olduğunu vurgulayarak geçmişte kaçakçıların dağıttıkları tabancalar ağır silahlar değildi. El altından satılırdı bunlar. O silahlarla nasıl suikastlerin ve cinayetlerin işlendiğini biliyoruz. Sokakların nasıl kan gölü haline geldiğini biliyoruz. Hatırlarken tüylerimiz bile ürperiyor. Şimdi ağır silahlar, Kalaşnikovlar dağıtılıyor. Bu ne kadar korkunç bir durum. Bu ülkenin insanlarının birbirini öldürmesi için dağıtılıyor bunlar diye konuştu.